Merhaba arkadaşlar. Bugün yemeğimiz istiridye mantarı. Menümüzde bugün istiridye mantarı var. İstiridye mantarı protein açısından çok güçlü bir besindir. Yemeğimizde kullanacağımız malzemeler istiridye mantarı, domates, soğan, biber, tuz, karabiber ve pul biber olacak. İstiridye mantarını temizlerken şu şekilde temizliyoruz. Çünkü şu kök kısmı çok sert. Dolayısıyla bunları bu şekilde temizleyeceğiz. Sonra bir peçeteyle silip yemeğimizi yapmaya başlayacağız. Evet, doğradığımız malzemeleri tavamıza aldığımız yağla birlikte buluşturacağız. Soğanımız biraz kavrulduktan sonra biber, mantar sırasıyla eklenecek. Evet, şimdi biberi ekliyoruz. Bir miktar biberimizi de kavrulduktan sonra mantarı alacağız. Evet, soğanımız ve biberimiz kavruldu. Şimdi mantarımızı ekleyeceğiz. Ben bazılarını doğramadım çünkü benim mantarlarımın bir kısmı küçüktü. O yüzden doğrama gereksinimi duymadım. Bir zaman içine çok fazla su çeker. Onun için yıkamadan mümkünse temizliyoruz ve kavuruyoruz. Ondan sonra suyunu bırakıp çekene kadar kavuruyoruz. Sonra domatesini ve baharatını ekliyoruz. Evet, mantarımız suyunu çekti. Şimdi domatesimizi ekleyeceğiz. Evet, domatesi de bir iki çevirdikten sonra tuz, karabiber ve pul biber ekleyeceğiz. Yemeğimiz hazır sayılır. Bir 5 dakika sonra yemeğimiz tamam olmuş olacak. Evet, yemeğimiz şu anda tamamen bitti. Hazırlandı. Altını kapatıyoruz. Afiyet olsun.